Herkese yeni bir E T S videosundan selam arkadaşlar. Bugün E T S ikide Megane dörtte beraberiz. Yanımda Erdal amca var. Erdal hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yeni bir video, yeni bir başlangıç, yeni bir abone sayısıyla Erdal geldi.
<clears throat>
<clears throat> Ee, bu videoyu zaten stok videosu olarak yapıyoruz. Gerçi bu videoyu bugün günlerden, bu videoyu cumartesi, pazar günü yayınlayacağım abi. Erdal geç kalmasın, en azından Erdal'a eşit gidelim. İki gün önce Erdal bin abone oldu.
Aynen.
Erdal'a buradan bir kocaman bir alkış.
Alkış.
Alkış abi, alkış. Erdal Bey hayırlı olsun.
Sağ ol sağ ol. Darısı ve daha iyisi sizlerin olsun.
İnşallah canım benim. Erdal sonunda başardı, bin aboneye ulaştı bakalım.
Hedefimiz buydu zaten. Aynen.
Güzel videolar çekmeye devam ediyoruz. Erdal'a zaten sürekli video çekiyoruz. O da benle, ben onunla falan filan derken güzel videolar oluşuyor. Neyse. Ee, şimdi Megane dörtte beraberiz. Megane'ın arkaları biraz farklı duruyor. Bende de farklı duruyor. Erdal'da da farklı duruyor.
Neye benziyor? Aynı Opel'e benzemiyor mu arkası? Insignia mı ne vardı ya?
Şöyle hafiften bir karadalım.
Hmm.
Aynen şöyle bir karartma yaptığımız zaman aracın kendi e, şeyleri toplamaya başladı. Erdal'da açık kırmızı var. Bende bordo rengi var. Öyle söyleyeyim. Erdal'ın jantları falan bu şekilde. Ulan kapak mı taktın? Ne yaptın? Bendeki jant çelik jant. Adam gitmiş şey yapmış.
Ya biz fakir adam.
Ben de
Stok taktım.
Erdal'da şirket Megane, bizdeki şahsi Megane olmuş.
Aynen.
İkisini sizlere göstermek istedik dostlar. Bu arada kanalımıza hala abone olmayanlar varsa yani Erdal'a ayıp ediyorsunuz. Yani şimdi adam bin abone olmuş, artık biz de bir bin aboneye gelelim yani, değil mi Erdal'cığım?
Aynen arkadaşlar. Bir el atın.
Aynen öyle. Şimdi dostlar aracımız bu. İki tane motor seçeneği var. yüz on beşte yüz kırklık var. İki tane altı vites şanzımanımız var. İçerisi bu şekilde geliyor. Değişiklik vesaire yaptırmıyor. Şuraya keşke Tesla modelli ekran olsaymış, güzel olacakmış. Renk olayımız. Bütün renkleri yapabiliyorsunuz. Renkte sıkıntı yok. Megane'da zaten kırmızıyla beyaz en çok tercih edilen araçlardan birisi. Ama genelde yüzde seksen dokuzu e, beyaz ve gri renktir. O bej rengi şu şekilde oluyor. Şöyle şu şekilde renkleri falan var. Yani ama genelde şu tarz veya bu tarz yapan Megane'lar var. Şöyle makyajlı tamponlarımız var. Normal tamponlarımız var. Mesela şu şekilde normal tampon. Bu da makyajlı tampon. Jantlarımız var.
Şu şekilde jantlarımız var. O, orijinal e, ikon jantı. Normal jantları. Şu da şirket <laughs> jantı kapakları diyebilirim hatta. Kapak gibi olmuş. Arkasını vesaire oynama yaptırmıyor. Keşke şu tamponu oynama yaptırsaymış. Güzel olurmuş. Onun haricinde hiçbir şekilde değişiklik yapamıyorsunuz dostlar. Normal haritadayız. Oyunun kendi haritasındayız. Şöyle Kalmar'dayız. Kalmar'dan çıkacağız. Erdal, İstersen ee, Link Point diye bir yer var.
Evet. Tamam bakayım.
Hemen yukarıda.
Ha.
Kalmar'ın hemen üstü. Jog Point var. E, Link Point var. Oraya doğru çıkın.
Aynen Linköping.
Link Coping'i buldun mu? Coping mu? Topping mi?
Ha.
Neyse. E,
yüz doksan yedi mi kilometre?
yüz seksen altı bende de. Garajın oraya atayım. yüz doksan yedi oldu. Aynen.
Aynen aynen doğru.
Tamam, oralara falan gitmiş oluruz.
Tamam.
Buraları şöyle bir dolaşalım. Gitmediğimiz yerler var. Şuralar zaten haritanın e, sev sürekli değiştirdiğimiz için gitmediğimiz yerler sürekli çıkıyor. Oyunun kendi orijinal yerinde izledik. Zamanı şöyle on ikiye çekeyim abi.
Çek çek.
Hatta şöyle sıfır dokuz yapayım. Evet dostlar, aracın ufak tefek hataları var. Mesela şurada görmüş olduğunuz gibi lastik havada duruyor. Mesela şuradan baktığınız zaman da lastik havada duruyor. Ama normal. Şurada <laughs> olay var. Burada kadran ekranıyla biraz yamuk duruyor. Burada çıkıntısı biraz büyük. Bu tarafta az. Ama idare edeceğiz. Şimdilik yeterli bizim için. İstersen çık Erdal sen.
Tamam.
Araçta navigasyon yok. O olay çok kötü olmuş diyebilirim. Beni şöyle bir geri atak. Şöyle mekandan çıkalım bak. Ha, araç havada duruyor abi. Yapacak bir şey yok. Trafik nerede?
Akıyor.
Şu benim kadran.
Gelen giden yok mu? Abi dur ben geçeyim.
Şurada bir beşlerim ben bir yakayım. Aracın direksiyonu bir
Ne oldu?
yukarı kaldırayım da.
Bekliyorum.
Kadranı ee, göremiyorum da. Onu ayarlıyorum şu an.
Biraz daha yukarı kaldırırsam yeter. Aynen. Yukarıyı komple görelim. Mesela şura görünmesi gereken gözükmüyor bak. Kaçla gidiyor? doksandan sonrası yok. doksan ve yüz doksan arası var. Hadi devam et. Anlat bakayım Erdal Efendi, nasıl bir duygu bin abone olmak?
Vallahi çok güzel bir duygu. Darısı başınıza. Olduk vallahi. Emek verdik bayağı. Güzel.
O kadar uğraştık da ya, değdi yani.
İşte değdi ya vallahi değdi. Emek verdik.
Uzun uğraşlar sonra
Vallahi tam kendimi ifade edemiyorum. Çok heyecanlıyım.
hadi.
Geç istersen beni.
Yo yo. Devam et. Aha. Altını altını vurduk.
Ne oldu? Ya neyse benim şirketin de sen kendinin tü
Sen gaza basma fazla.
bir şey olmaz ya şirketin nasıl olsa.
Hadi yavrum, şirket arabasını kullanan Erdal amca.
Ta- yavaş ya tam geçeceğim.
Yollarda kim geçiyor?
Aynen. Araba var da geçeceğim tam.
He.
Yol ver arkadaş. Allah Allah. Gidemiyorsan sağa git. Allah Allah.
Şirket şirket aracıyla Erdal amca çıldırdı.
Aynen.
Oo, gidişatı güzel ha.
İdare ediyor. Zor tutuyorum direksiyonu.
Vallahi ben bastım.
Aman dikkat et. Eyvah ya sen altı yere alıyor.
Bu araba üf, durmuyor.
Durmuyor mu? Sakın kaza yapma. Arkanda ben varım. Allahu Ekber. Polis mi lan?
Yavaş yavaş, polis var. Tamam abi, arkadaki şirket aracı bizim de.
Ya. Lan. Aman satış yap yine ha.
Ya benim aracı sormadı, senin aracı sordu. Arkadaki kim diye ben de söyledim.
Azıcık kurdum. Niye duruyor bu polis ya?
Ne bileyim, gaza da basmıyor adam ya.
Vallahi sen de bekliyorum Cumhur binde.
Aha.
Vah, ne oldu trafik durdu?
Adamı dür.
Yürüsene kardeşim.
Adamı hafiften bir dürtükledim.
Lan geri gelme lan bana vuracağım. E neyi bekliyor Cumhur? Ben göremiyorum.
Vay, ışık var ya.
Işık mı? Lan tır geri geliyor ya.
Ne yap biliyor musun? Abi bundan sonra geç.
Araba var daha ama. Ha gidiyor gidiyor.
Aha.
Lan geçeriz.
Oralara koy.
O ge- onlar geçer.
Oralara koy.
Polis durmazsa biz de geçeriz. Geç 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 geç.
İnşallah. Lan kırmızı da. Hah sarı da geçti.
Tamam, sarıda bir şey olmaz.
Abi bunlar yola gitmeyi bilmiyor ki ya.
Vallahi ya.
Oy oy.
Senin araçta da şey var mı?
Ne?
Ee, soldakilerde işaret var mı? Bunlara geçiyorum ben.
Nasıl bir işaret? Araba geliyor mi?
Ee, pe- Yo yok gel. Şu an geliyor. Gelme.
Tamam, çok güzel dedin maşallah.
Ee, araçların yanlarında pembe pembe şeyler var ya.
Ha, olabilir.
Sende yok mu?
Bende şu an yok.
Allah Allah.
Ya dayı yürüsene ya.
Yol teke düştü ya.
Vallahi kaldım arkada ya.
Aha önümüzde tok var.
Hayırlı olsun tok.
Ya şu toku da geçseler de tokundan oynasak ki ya.
Ne bileyim millet bir sevinçle karşılıyor. Her yere, her gittiği ilçeye falan. İle.
Aynen. Sen de şimdi Konya bir ülkedir diyeceğim zannettim.
<laughs> Ne diyecektim? Ulan sonunda olduk be.
<laughs> Vallahi ya. Sonunda yine abone oldun ha.
Hedefim zaten buydu ya.
Geç geç, arabalar yola çift şeride geçti.
Ama dayı kaç şuradan bir. Kaçın ben geliyorum otobüs.
Yavaş gel, yollar çiftten sonra devriliyor bak.
Arkandayım.
Geçebiliyorsan geç. Lan arabaya vuracağım.
Sağ ol abi. Yok canım adam selektör yaptı geldi.
Geldim dede ha.
Viraj var.
Yalnız yolları çok güzelmiş ya. Virajlı falan. Ben biraz baktım düz olsun biraz basarız dedim ama yine yolları düz yani, güzel.
Aa yine trafik ya. Ben geçiyorum inşallah araba gelmez. Bas.
Tepeden geliyor gibi gözüküyor ama.
Yo yo hiç trafik yok. Serbest serbest. Oh mis.
Vallahi iyi rampa çıktım ha.
Takla atmayalım da.
Peşindeyim. Aman abim aman.
Araç var bir tane.
yüz kırkla geliyor.
Ananı avradım. Bir şey yok bir şey yok.
Lan lan lan.
Bir şey yok bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Tek şeride düşüyormuş ya. Ama haksızlık.
He.
Öbür taraf çift şerit.
No.
Allah Allah.
He. Sen bir şeye mi düşürdün orada durdun?
Yok lan şey, burası tek şerit, orası niye çift şerit diye düşünüyordum, tartışıyordum.
He. Ben de dedim Erdal niye durdu acaba?
Ama haksızlık bu ba.
Yani.
Allah şey yani bize. <laughs>
Vallahi ya.
Tövbe estağfurullah.
Ama iyi kurtardım ha.
Aynen. Öndeki adama biraz vurdum ama küfür mü etti, bir şey etti, bastı gidiyor. Bunu uçuracağım.
Şu an araba geliyor ya.
Terbiyesiz.
Bir de sola gireceğiz. Buradan basıyor ama.
Aynen, bir de dönüşümüz var ya.
Önümdeki de Volkswagen Sisi ha.
Vay be.
Şu aracın şeylerini de artık yapsalar. Soldan giriyoruz.
Tamam.
Logolarını da alsalar güzel olacak biliyor musun?
Aynen öyle de. Bak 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 bak. Beni döven adam da orada.
O da döndü vallahi.
Beni durduracak. Beni yalnız bırakma. Beni döver o iner, iner şimdi. Ya.
Yine bir olaylar var.
Yok ya. Ne olayı?
He.
Kim o korna çalan ya? Bekliyor işte.
Lan çalman. Allah Allah. Araç şu şekilde yüksekte duruyor. Jantlardan kaynaklı.
Hadi kardeş hadi ya.
Jantlardan kaynaklı da olabilir. Senin araba gene durdu la.
La, lan yürü git.
Manyak ya.
Benden korkusuna döndü. Yoksa dönmezdi.
Aynen. Bas bakayım, son elli dakikalık bir yolumuz kaldı. kırk üç kilometre diyor.
Ben basarsam sonumuz kötü biter ya.
Bas bakayım, sonumuza doğru gidelim. Evet dostlar, buraya kadar izlediyseniz kanalımıza bol bol yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Paylaşın ki arkadaşlarınıza abonelerimiz yükselsin.
Aynen.
Bol bol ailemiz genişlesin diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bol bol yorumlara yazın. Erdal'ın kanalları ve kardeş kanalları sağ üst kartlara ekliyorum. Oradan da abone olursanız onlara çok çok sevinirim. Bir şey yok, bir şey yok.
Lan ne yaptın?
Bir şey yok, ben yanlışlıkla vurdum ya.
<laughs> Yavaş yavaş.
Aman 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 aman.
Aa polis. Lan tıra çarptın az daha.
İyi geçtim ama var ya. <laughs> Fren... Geçtin mi? Geliyorsun. Fren, fren ayarlarımı ayarlamamışım.
Ben de ayarlamamışım. Vuruyorum arada sağa. Ama hissetmiyorsun herhalde.
Ben de hissettirmiyor ya.
Vermişler frensiz arabayı şirket.
Zamanında o kadar yedik gidiyor.
Vıy vıy vıy.
Vay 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 vay. Önümüzde araç var. Araba geliyor. Araba geliyor. Gelme.
Cumhur ne ettin?
Gelme. <laughs> Gelme.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ortalığı birbirine kattın ya.
Soldan devam et. Etme, düz devam et istersen.
Tamam tamam.
Biraz basalım. Zaten videonun sonları, videoyu da burada bitirelim.
Şurada şavşak var. Lan Allah! Hayır. Ne ettin ya?
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun orada ya?
Şey ya burada iyi piknik yapılır la. Onun için baktım.
Ee, ben de şöyle bir dedim, şuraya bir çeksem. Burada bir yanlasak mı diyorum.
Ha ha sen nereden geliyorsun böyle?
Ne bileyim, şöyle yanlasam nasıl olur diye düşündüm.
İyi iyi burada piknik yaparız. Devam et bari. Neredesin?
Şöyle bir yanlayayım dedim. Yanlamıyor ara araba yanlar diyeyim dedim de.
Vış.
Ya yok ya.
Bas bas.
Hadi burada basamam.
He ya ben de çimlere bak.
Ne diyorsun, piknik olur mu orada?
Valla on numara piknik oldu da çok tehlikeli.
<laughs>
Böcük var.
Ha.
Sen böcükten korkuyor musun?
Ben böcekten korkmuyorum, asisten korkuyorum.
Ha niye söylemiyorsun? Selamun aleyküm.
Söyledim. <laughs> Söyledim söyledim. Bir tane daha var, yavaş gel.
Tövbe estağfurullah. La tırcı dayı ne diyorsun?
Vallahi.
Bizim cumhurda ne biçim gidiyor?
Gaza da basmaya çalışıyorum, basamıyorum ki. Yol bitiyor.
<laughs> Aha.
Al. Heh.
Ne diyorsun Cumhur? La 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 la. <laughs> Dönüyor mu şimdi burada?
Dön dönüyor mecbur, istersen ileriye gidelim.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Bir şey yok.
Nereye gidiyorsun la? Erdal. Erdal olmayan kalmadı.
Bir şey yok ya.
<laughs>
Bir şey yok lan. Ne, ne oldu?
He, ben de dedim heyecan, heyecandan yapıyorsun zannettim.
Geliyorum lan. Sen benim takla attığımı mı zannettin?
He.
Lan yok oğlum ne taklası ya? Şey ne taklası?
E hadi.
Arabayı deniyorum sağlam mı diye.
He. Şirket arabası ya, dene tabi.
Tam şortluk bir video çıktı orada atarsın sen şimdi beni rezil edersin. Çektiysen tabi.
Hafiften bir çekim vardı. Gelmedin.
Geliyor.
Yol mu bitti? <laughs>
Arabanın şeyi çıkmış motoru onu da gene koydum.
He.
Lan ne yapıyorsun adam? Ya bu botlar beni öldürecek ya.
Lan lan.
Neredesin lan seni göremedim.
Ulan yanımdan geçtin ya az önce.
E sen miydin o yan yan giden? Ha.
Hadi yavrum.
Neredesin ya, hala gelmedin.
Geldim bas. Evet dostlar, buraya kadar izlediyseniz kendinize çok çok iyi bakın. Düz devam. Artık buradan sonra videoyu daha kapatırım.
Bas bas bas.
Araç şu an iki yüzü gördü.
Oha.
Ufaktan bir malhas. Bir tane daha alır mı? Aldım vallahi, aldım aldım. Şu an çok iyi gidiyorum ama
Vıy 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 vıy. Üf, makasa bak. Arabanın yanına bir, bir tane bırakmışsın.
<laughs> araca araç
La nasıl gideyim?
al ha al devrildik.
Oh. Aa, ne oldu Cumhur?
Ne olsun ya, birine bakıp çıkacağım. <laughs> Evet dostlar, kendinize çok çok iyi bakın.
Burada düzelmedi. <laughs>
<laughs> Elle koluna sağlık, güzel bir video oldu.
Ne demek senin de.